Bu görüntüler dünya kamuoyundan iki yıl boyunca gizli tutuldu. iki bin yirmi üç yılının Ekim ayında Norveç'in buzla kaplı dağlarında gerçekleşen ve sadece kırk yedi dakika süren bir operasyon tüm dünyayı şoka uğrattı. Amerikan Navy SEAL'leri o gece gördüklerini hala kabul etmiyor. NATO komutanları raporu üç kez doğrulatmış ama sonuç değişmemiş. Dünya o gece öğrendi ki sessizce çalışan, övünmeden görevini yapan ve vatan için her şeyi feda edebilen Türk askeri herkesten farklıydı. Ama asıl şok operasyonun tamamlanmasından tam on sekiz saat sonra yaşandı. O zamana kadar kimse Türk Bordo Berelilerinin bu kadar üstün olduğunu bilmiyordu. iki bin yirmi üç yılının Ekim ayında Norveç'in Trondheim bölgesinde sıcaklığın eksi otuz dereceye düştüğü karlı bir gecede NATO'nun en gizli askeri tatbikatı başladı. Kod adı Kuzey Fırtınası olan bu operasyona on altı ülkenin en seçkin birlikleri katılmıştı. Amerikan Navy SEAL'leri gelişmiş teknolojileriyle, İngiliz S A S komandoları yüzyıllık deneyimleriyle, Rus Spetsnaz birlikleri soğuk iklim uzmanlıklarıyla gelmiş. Her biri dünyada en iyi olduklarını düşünüyordu. Ama aralarında sessizce duran bir grup vardı. Üniformalarında hiçbir yazı yoktu. Sadece göğüslerinde küçük bir Türk bayrağı ve ay yıldız işareti görülüyordu. Onlar Türk Bordo Berelilerdi. Tatbikatın komutanı General Patricia Hammond kürsüye çıktığında sesindeki ciddiyet hissediliyordu. Bu tatbikat yalnızca bir yarışma değil. Burada hangi birliğin gerçekten elit olduğunu objektif kriterler belirleyecek. Sonuçlar kesinlikle gizli kalacak. Çünkü bu gece öğreneceğimiz gerçekler dünya dengeleri için çok hassas. Ama General Hammond henüz bilmiyordu ki bu gecenin sonunda kendisi de şoka olacaktı. Tatbikatın kuralları zalimdi. Beş farklı görev, beş farklı ölümcül test. Her birlik aynı silahlarla, aynı koşullarda, aynı zorluklarla karşılaşacaktı. Hiçbir teknolojik avantaj, hiçbir sayısal üstünlük geçerli olmayacaktı. Sadece yetenek, taktik ve ruh gücü konuşacaktı. İlk görev buzul navigasyonu olarak belirlenmişti. Ekipler yirmi kilometrelik karlı dağlık arazide hiçbir elektronik cihaz kullanmadan sadece pusula ve haritayla on kontrol noktasını bulacaklardı. Gece koşullarında, kar fırtınası altında. Saat yirmi üç sıfır sıfırda başlama işareti verildiğinde on altı ekip aynı anda harekete geçti. Amerikan Navy SEAL'leri en gelişmiş soğuk hava ekipmanlarıyla öne çıktı. Rus Spetsnaz askerleri buzlu arazide hızla ilerledi. İngiliz S A S ise sistematik bir rota izledi. Türk Bordo Bereliler ise radar ekranlarından kayboldu. Türk ekibini kaybettik, dedi teknisyen Çavuş Williams. Son görüldükleri yer ikinci kontrol noktası.
General Hammond kaşlarını çattı. Nasıl kaybedersiniz bir ekibe? İsi izleri yok efendim. Sanki yerin altına girmişler. Bu durum komuta merkezinde endişe yarattı. Türk ekibinin sorunla karşılaştığı düşünüldü. Arama kurtarma hazırlıkları başladı. Saat bir otuzda Amerikan Navy SEAL'leri yedinci kontrol noktasında zorlanmaya başladı. Takım lideri Yüzbaşı Morrison telsizle bağlandı. Arazi zorluğunu hafife almışız. Kar kalınlığı bir metreden fazla. İlerleme yavaşladı. Saat iki kırk beşte Rus Spetsnaz'da benzer sıkıntılar yaşadı. Komutan Binbaşı Petrov, fırtına şiddeti arttı. Görüş mesafesi neredeyse sıfır. Tam o sırada komuta merkezinin telsizi çaldı. Sakin bir Türkçe ses duyuldu. Komuta merkezi, burası Bordo Bereli takımı. Tüm kontrol noktalarına ulaştık. Görev tamamlandı. Teknisyen Williams şaşkınlıkla baktı. Bu imkansız. Onları hiçbir sistemde göremiyoruz. General Hammond derhal doğrulama istedi. Koordinatlarınızı bildirin. Türk takım lideri Yüzbaşı Mehmet Kara'nın sakin sesi geldi. altmış üç derece kırk dakika kuzey, on derece yirmi dakika doğu. Son kontrol noktasında beş kişi de sağlıklı durumda. Komuta merkezinde derin bir sessizlik oldu. Koordinatlar doğruydu. Saat üç on beşte doğrulama helikopteri rapor verdi. Türk ekibi son kontrol noktasında. beş asker de mükemmel durumda. O sırada Amerikan Navy SEAL'leri hala dokuzuncu noktadaydı. Morrison'un şaşkınlığı telsizden duyuluyordu. Bu nasıl olur? Bizden üç nokta öndeydiler ama hiç görmedik. Saat beş kırk beşte operasyon bitti. Sonuçlar herkesi şaşırttı. Türk Bordo Bereliler iki saat on beş dakika, Rus Spetsnaz dört saat otuz dakika, İngiliz S A S dört saat elli beş dakika, Amerikan Navy SEAL beş saat yirmi dakika. Morrison itiraz etti. Bu sonuçlarda hata olmalı. Onları radar ekranlarında bile görmedik. Yüzbaşı Kara'nın açıklaması basitti. Anadolu dağlarında binlerce yıldır kullanılan teknikler, doğal kamuflaj, elektronik sistemlere bağımlı olmadan hareket etmek. İngiliz binbaşı Fletcher hayretini gizleyemedi. Bu teknikler bizim eğitimimizde yok. Nasıl öğrendiniz? Dedelerimizden, dedi Yüzbaşı Kara. Malazgirt'ten Çanakkale'ye, Sakarya'dan Kore'ye. Türk askeri hep böyle savaştı. İkinci görev daha da çarpıcıydı. Şehir içi kurtarma operasyonu adını taşıyordu. Özel yapay şehirde üç katlı binada altı rehine tutuluyordu. Binayı on dört silahlı terörist kontrol ediyordu. Değerlendirme üç kritere göre yapılacaktı. Operasyon süresi, rehinelerin güvenliği. SEAL'leri bu konuda kendilerinden son derece emindi. Morrison, şehir operasyonu bizim uzmanlık alanımız.
Dünyada en çok deneyime sahibiz. Türk Bordo Bereliler ise hazırlıklarını sessizce tamamladı. Yüzbaşı Kara tek açıklama yaptı. Masumların hayatı her şeyden önemli. Navy SEAL'leri agresif strateji uyguladı. Çoklu noktadan saldırı, flashbang kullanımı, hızlı giriş. on iki dakikada operasyonu bitirdiler. Sonuç on dört terörist etkisiz hale getirildi. altı rehineden dördü kurtarıldı, ikisi yaralandı. Sıra Türk Bordo Berelilere geldiğinde beklenmedik şey oldu. Binaya yaklaştıklarında saldırı başlatmadılar. Yüzbaşı Kara megafonla seslendi, içeridekiler. Buraya kimseye zarar vermek için gelmedik. Amacımız masumları korumak. Size on dakika veriyoruz. Komuta merkezindeki NATO gözlemcileri şaştı. General Hammond, bu operasyon değil, psikolojik savaş. Ama inanılmaz bir şey oldu. Türk ekibi henüz girmeden terörist rolündeki oyuncuların sekizi silahlarını bırakıp çıktı. Yüzbaşı Kara talimat verdi, teslim olanları güvenli alana alın. Kimse zarar görmesin. Sadece sekiz dakikada on dört teröristin on ikisi teslim oldu. Geriye kalan ikisi için operasyon başladı. Türk Bordo Berelilerinin giriş tarzı hiç görülmemiş gibiydi. Sessiz, patlayıcısız, gürültüsüz, adeta gölge gibi. Final sonuç, on iki terörist teslim alındı, iki terörist etkisiz hale getirildi. altı rehinenin tamamı sağ salim kurtarıldı. Hiç yaralı yok. Süre dokuz dakika, komuta merkezinde sessizlik vardı. Herkes anlamıştı, Türk askeri sadece güçlü değil, aynı zamanda insancıldı. Üçüncü görev hassas atış idi. bin iki yüz metre mesafeden rüzgarlı havada hareket eden hedefler. Her ekip en iyi nişancısını seçti. on iki atış hakkı verildi. Amerikan Navy SEAL'leri Çavuş Rodriguez'i seçti. Afganistan'da yüz altmış onaylanmış vuruşu vardı. Rus Spetsnaz uzman Çavuş Volkov'u çıkardı. Çeçenistan veteranı soğukkanlı profesyonel. Türk Bordo Bereliler ise sürpriz yaptı. Genç bir kadın asker öne çıktı, Teğmen Ayşe Demir. Morrison alaycı konuştu, ciddi misiniz? Kadın asker mi? Volkov küçümsedi. Bu işte fizik güç önemli. Kadın ne yapar? Yüzbaşı Kara kararlıydı. Teğmen Demir bizim en iyi nişancımız. Cinsiyet değil, yetenek önemli. Atış alanında rüzgar saatte otuz kilometre, sıcaklık eksi altı derece, hafif kar yağışı vardı. Rodriguez on iki atış yaptı, dokuzunu vurdu. Volkov on iki atışın onunu vurdu. Sıra Teğmen Ayşe Demir'e geldi. Sakin pozisyon aldı, tüfeğini ayarladı, hava şartlarını hesapladı. Nefes kontrolü yaparak başladı. İlk atış, isabet. İkinci isabet. Üçüncü isabet. on iki atışın hepsinde tam isabet. Poligonda sessizlik, sonra alkış koptu. Rodriguez yanına geldi. on iki atışın on ikisi, bunu hiç görmedim. Nasıl başardınız?
Ayşe Demir mütevazıca, rüzgarı doğru okumak, sabırlı olmak. Atasporumuz okçuluktan gelir bu. Volkov da yaklaştı. Rus eğitiminde maksimum on isabet kabul edilir. Siz sınırı aştınız. Tek başıma değil, takım arkadaşlarımın desteğiyle, dedi Ayşe Demir. Dördüncü görev çoklu tehdit operasyonuydu. Karışık arazide hava, kara ve deniz tehditlerine eş zamanlı cevap verilecekti. Bu görevde Türk Bordo Berelilerinin farkı daha da belirginleşti. Diğer ekipler güç kullanmaya odaklanırken, Türkler strateji ve zekayla hareket etti. Düşman saldırısına karşı direkt mukavemet yerine, taktik manevralarla düşmanı oyaladılar. Arazi avantajlarını kullanarak az kayıpla çok etki yaptılar. Sonuçlar: Türk Bordo Bereliler yirmi dakika, sıfır kayıpı, Rus Spetsnaz otuz beş dakika, bir yaralı, Amerikan Navy SEAL kırk dakika, iki yaralı. Beşinci görev en zorlusu, altmış sekiz saat hayatta kalma. Norveç'in en zorlu kış şartlarında hiçbir ekipman olmadan hayatta kalmak. Yiyecek yok, barınak yok, sadece doğayla mücadele. Amerikan ekibi teknolojik bilgilerle başladı, sistematik plan uyguladı. Ama ikinci gün soğuk iki askerini etkiledi. Rus ekibi Sibirya deneyimiyle iyiydi. Ama üçüncü gün su bulma sorunu yaşadı. Türk Bordo Bereliler farklı yaklaştı. Doğayla savaşmak yerine doğayla uyum içinde yaşadı. altmış sekiz saat sonra sonuçlar: Amerikan Navy SEAL ilk geldi ama iki asker tedavi gerekti. Ortalama kilo kaybı sekiz kilo. Rus Spetsnaz ikinci geldi. Bir asker hafif hipotermi. Ortalama kilo kaybı altı kilo. Türk Bordo Bereliler son geldi ama hiç sağlık sorunu yok. Ortalama kilo kaybı üç kilo. En şaşırtıcısı yanlarında hala yedek gıda var. Morrison inanamadı. altmış sekiz saat sonra hala yiyeceğiniz var mı? Yüzbaşı Kara, doğa bizim düşmanımız değil. Onu tanırsak o bizi besler. Teğmen Ayşe Demir ekledi. Kar altındaki bitkiler, ağaç kabukları, doğal su kaynakları. Anadolu insanı bunları bin yıldır bilir. Final sonuçları açıklandığında dünya şok oldu. Birinci Türk Bordo Bereliler dört yüz on puan, ikinci Rus Spetsnaz üç yüz elli puan, üçüncü Amerikan Navy SEAL üç yüz otuz puan. General Hammond sonuçları açıklarken sesi titriyordu. Değerlendirme tamamen objektif. Hız, etkililik, insani değerler ve adaptasyon. Türk Bordo Bereliler her alanda üstün performans gösterdi. Asıl büyük şok ertesi gün basın toplantısında yaşandı. General Hammond kameralar karşısında şunu söyledi. Bu tatbikat NATO doktrininde değişiklikleri zorunlu kıldı. Teknoloji önemli ama insan faktörü daha kritik. Türk Bordo Bereliler bunu kanıtladı. Amerikan basını bu açıklamadan sonra sessizleşti. Pentagon'dan gelen direktif belliydi.
Sonuçlar ulusal güvenlik nedeniyle gizli tutulacak. Ama geç kalmıştı. Sosyal medyada görüntüler yayılıyordu. kırk sekiz saat içinde elli milyon kez izlendi. Sonra aniden silinmeye başladı. Amerikan medyası konuyu hiç gündeme getirmedi. Ama internet çağında hiçbir şey tamamen silinemezdi. Dünya şoka olmuştu. Amerika'nın en seçkin birliği kabul edilen Navy SEAL'lerinin bu kadar açık farkla geride kalması, uluslararası güç dengelerini sorgulatıyordu. Bu sonuçlar basit bir yarıştan çok öte anlam taşıyordu. A B D, İngiltere, Rusya başta olmak üzere tüm büyük güçler kendi eğitim programlarını gözden geçirmek zorunda kaldı. Türkiye ise bu başarıyı sessizlik ve tevazuyla karşıladı. Çünkü Türk askeri hiçbir zaman övünmek için savaşmamıştı. Yüzbaşı Kara'nın o gün söylediği sözler NATO raporlarına bile geçti. Biz en iyi olduğumuzu kanıtlamak için değil, görevimizi layıkıyla yapmak için buradayız. Vatan bizden başarı değil, fedakarlık bekler. Teğmen Ayşe Demir'in sözleri de unutulmadı. Bu başarı sadece bizim değil, Çanakkale'de şehit olan dedelerimizin, Kore'de dondurucu soğukta nöbet tutan babalarımızın. Biz onların mirasını taşıyoruz. Ve dünya o gün anladı ki gerçek güç sadece teknolojide değil, ruhun derinliklerinde saklıydı. İnanç, fedakarlık, vatan sevgisi ve en önemlisi adalet için mücadele ruhu. Türk Bordo Bereliler bu gerçeği tüm dünyaya göstermişti. Bu sadece bir son değildi, yeni bir başlangıçtı. Çünkü artık dünya Türk askerinin gücünü biliyordu. Bu güç dosta umut, düşmana ise saygı veriyordu. Bugün bu olayın üzerinden iki yıl geçti. Türk Bordo Bereli kimliği dünyada saygınlık kazandı. Çünkü o karlı Norveç dağlarında kanıtlanmıştı ki, teknoloji önemlidir ama ruh daha önemlidir. Güç gereklidir ama adalet daha değerlidir. Zafer güzeldir ama onur daha kutludur. Ve en önemlisi bin yıllık miras taşıyan, vatan toprağında yetişen, Türk milletinin değerleriyle büyüyen asker, dünyanın en iyisidir. Bu hikaye burada biter ama Türk Bordo Berelilerinin hikayesi devam ediyor. Sessizce, fedakarca, vatan için. Çünkü Türk askeri hiçbir zaman bitmiyor. O sadece bekliyor ve gerektiğinde yine ortaya çıkıyor. Nasıl ki bin yıl önce Malazgirt'te çıktığı gibi, nasıl ki Çanakkale'de dünyaya kendini tanıttığı gibi, nasıl ki Kore'de dondurucu soğukta şeref nöbeti tuttuğu gibi, Türk askeri ebedidir. Çünkü o vatan toprağı kadar kadim, Türk milleti kadar şerefli, ay yıldızlı bayrak kadar kutsaldır.